Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cengiz'le birlikte arkadaşlar Brawlhalla oynayacağız. Yanımda Cengiz var. Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Valorant videosu bayağı izlenmiş. Öncelikle çok teşekkür ederim. İlk defa bu kadar izlendim yani.
Mutlu Efe şu an.
Ben çok mutluyum. Ve nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Evet. Bu arada kanala abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Krallar ya yapacak bir şey yok. Krallar kral. Evet, aynen öyle arkadaşlar. Kanala abone olun ve bildirimler için ve like atın.
Bayağı da...
Efe.
Ben sana var ya çok sinir. Aa! Öldü. Oh! Güzel bak. Al işte.
Ne? Yok lan mermer ya. Gel. Boş ver şuradan.
Oh yeah. Tutacaktım ya. Öldük ya.
Direkt gireriz. Aynen.
Oo. Oo.
Olamaz. Hayır. Ahıdı.
Hadi Allah. Ova. Oy. <laughs>
O.
Oy çok güzel.
Hepsini yer.
Yürü git.
Bu sizin için. Birkaç
Suikast çık. Oo.
ölüyordum.
Evet. Oba. <laughs> Odaklanıyorlar.
Oy.
Ama ben de öldüm. Yallah. <laughs> Bak sinirlen.
Geber.
Helal. Ya sen gene mi öldün ya?
Dikkat et.
Oh.
O Efe var ya.
Oh. Allah ekber. <laughs> Hadi gel içelim. Oh.
Şunlar boza gibi düşün.
Ya baksana ya şuna ya. Al işte.
<laughs>
Al işte ya. Bunlar büyük ihtimal rematch gelecek.
Bence de.
Gelmediler.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Cengiz, demek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar neydi, videoyu like atın, abone olun, bildirimler için yorum yazın. Başka ne söyleyeyim?
Hayırlı cuma. <laughs>
Brawlhalla bir dakika. <laughs> Evet, hayırlı cumalar. Bir de yorumlara Brawlhalla neydi şeyinizi yollarsınız. Bir gün Brawlhalla oynarız belki bir gün. Neyse. Demek istediklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, haydi görüşürüz.